Burada oluşan küçük dikdörtgenin kısa kenarına x, uzun kenarına y diyecek olursak 2x artı 2y eşittir 8 olduğu için x artı y uzunluğuna 4 diyebiliriz. Buradan A'dan G'ye kadar 8 birim. Şuradan hiza alırsak eğer şu noktadan da B'ye kadar 5 birim. Ortada da x var. AB uzunluğunu bulmak istersek 8 ile 5'i toplayıp x'i çıkarmamız gerekir. Benzer şekilde buradan da hiza çekecek olursak buraya kadar 5 birim olur. Yani KC 5 olduğu için karşısı da 5. Buradan buraya bakacak olursak burası yine 8'dir. Yine 8 ile 5'i toplayıp bu sefer de y'yi çıkardığımızda yine AD uzunluğu olacak. Bunu yazmak istersek eğer AB uzunluğunu bulmak istediğimiz zaman x'e bağlı olarak yazdığımızda 8 artı 5 eksi x olacaktır. Diğeri de 8 artı 5 eksi y olur. Buradan bunları topladığımızda karenin iki tane x ve y'ye bağlı olan kenarlarının toplamını buluruz. Bir de bunu 2 ile çarptığımızda karenin çevresi olmuş olur. Burası 13 eksi x yapar. Burası da 13 eksi y yapar. X, y'yi eksi parantezine alacak olursak burada 26 eksi x artı y yapacaktır. X artı y değerinin 4 olduğunu biliyoruz. 26'dan 4 çıktı. 22. Bir de bunun başında 2 olduğu için diğer tarafta da simetri var. Dolayısıyla ABCD'nin çevresini 44 birim olarak buluruz.